Halen daha birlikler tam değil. Sonraki askeri teknolojide gelecek değil mi? Toplar. Ve Gürcistan. Gürcistan'la da ilgilenebilirim de şu an yok olacaklar. Noga'ya dalabilirim artık. Durum böyle de. Böyle Çağatay'ı göremiyor olmak benim için sıkıntı, yoksa Noga'yı her türlü alırım. Ya koskoca şurada yirmi K'lık orduya bakamıyor musun? Prestijimiz var ya. Böyle. Adama da artık general daha verelim. Ne oldu lan? Ha. Argin kan aldık. Osmanlı Moldova'ya dalıyor. What the f- Osmanlı direkt Polonya'ya falan mı daldı? Yo. Ha, Bizans üzerinden. Oo. Moldova'yı komple alabilir mi ki? Alır herhalde ya. Ben olsam bu fırsatı kaçırmam yani. Doğrudan savaşa dahil edemez zaten. Çünkü ben gelirim. Hakim var. Tek Gürcistan var. O savaş daha bitmedi. Şurada siege devam ediyor. Arkadaş. Arkadaşlar harbi mi Gürcistan'da lan? Evet. Sadece üç topraklı bir değişik bir devlet oldu bu. Ya burada kukla devlet tutmalı mıyım? Ama nasıl besleyeceğim ki? Çok uzun zaman alır buraları beslemek.
Evet. W A S D kullanıyorum. Haritada gezim. Ne güzel, ben buranın üzerine plan kurmuştum. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Evet, komple aldı. Anlık bir Osmanlı ile elaylık söz konusu olabilir mi? Daha değil. Aragon hala nasıl yaşıyor lan? Kastil alır onu ya ama. Hop. Ya ben geliyorum oraya, gelme işte. En dibinde ben varım zaten. Ama bir şeyler oldu. iki altı. Hadi gel. Ya evlilik de at, ben atamıyorum. Olmasın bari. Teknoloji bekleyeceğim. Bir şey basardım da. Buraya. Bir şuraya da vur. Bir dakikalar biraz beni de sıkmaya başladı ama. Biraz da durulmak lazım. Flame Throne yapmaya gerek yok herhalde. İlla gelir.
Oyunda diplomasi olarak keşke şey de ekleseler. Eklemiş olsalardı artık. Hani eklesinler de o truce bitirme olayı mesela. Anlaşıyorsun, gidip birinin trusunu bitiriyorsun. Ya bin dört yüz seksen altı. Hadi kazan için demiyorum da. Mesela Nogay Kırım'a daldı. Madem tek bir toprak mı kalacak? Gidip bendeki trusu bitirir de ben de tekte yok ederdim. Sen isyancısı. Burada büyürse güzel olur. Evet, üç K'lık ordusu var herhalde sadece, değil mi? Alır burada ya. Gürcistan burada çıkar. Engelleyemez onu. Tam Moskova olarak şey atmayacağım burada. Gelirse gelir. yirmi dört hala düşük. Ne daha artmıyor mu artık? Sonunda olmayalım herhalde. Osmanlı eksiyorum diye eksi elli sekiz yemiş. Tandemlerimiz. Bohemia. Evlilik atma ihtimalim var. Ama Polonya ile de ilişkisi var bu adamın. Oo. Burada iki ayrı devlet oluşacak. Yani Gürcistan'ın şu anki haline, buradaki haline bakarsak bu devlet sayılmaz.
İki dukat gelirimiz var lan. Red binası. Para basalım bari biraz. Bin dukat kalsın. Oradan da şöyle bir şeyler basarız. Şu an kırk üç K manpower'ım var. Hop. Direkt atladım. Sonraki I D'yi askeri I D'yi alırım. Kalite I D'si alabilirim ki komutanlar birazcık daha kaliteli gelir. Mercenary kullanmayacağım, o yüzden bu I D'ye gitmek çok saçma. İnovatif gidebiliriz. Sonrasında. Daha sonrasında bakarız. Ben hala şu Annex'i bir de Cruiser'ı bekliyorum ama. E bunlar böyle bekleyecek mi? Bizde olsa gram beklemezler bunları. Ama böyle bekliyorlar. Bu devlet bile buradan iki tane toprağa sahip olmuş lan. Vay fırsatçı. Avrupa'nın hali ne durumda biraz ona bakalım. İngiltere bayağı toparlıyor. Büyük Britanya'yı kuracak muhtemelen. Fransa daha İngiltere'nin topraklarını almamış. Onun dışında Aragon'u daha şey alabilen yok sanırım. Personel yayına. Ha, hayret bir hareket olmuş ama. Ya bak, bu hamle hatalı. Her koyunu seni orada yer. Burayı ellemez de.
Sana nereye kim? Memlük ajan. Oo. Tam yani. Tam dalınmayacak devletler. Normalde çekecektim bu Blue Zero ilişkisine. Logaya dalacaktım ama artık az kaldı yüz doksan olmasına. Bekleyelim bari de olsun. Daha da advisor eklemeye gerek yok. Production'lar açılmış. Yani bas sadece. Diğerlerinin hiçbir getirisi yok. Aldım. Bunu da annexleyelim hemen. Daha bunun kısa sürer. Biraz ben dört x alayım ya. Ah iyi, buraya döndü. Ha, burada savaş var zannettim. Yokmuş. Public Opinion'da artışı var ama bize pek iyi bakmadı galiba. Şöyle falan bir şey mi olsa bari. Onlara da yakın değilim ki. İngiltere'yi personel gününü alsam var ya, of. Tüm bu serinin değeri değişir. Bununla ilgili hala bir şey yapamıyoruz değil mi? Belli olmuş. Ne kadar? yüzde yirmi yedi. O annekslenecek, tamam. Liga'nın ne kadar? on da yüzde yirmi yedi. Hasalar düştükçe olur.
Bunun hala integrate edilmesine var. Kazanlı şeyim bitti mi benim? Daha dört yıl. Kırım'la ikisiyle aynı şeyde savaştığımız için. Bu Kazan'ı da ele almış. Kazan üzerinden Naga'yı da Nogay. Nagay ne? Nogay'a da dalabilirim ama dört yıl beklememiz gerekiyor. Fırsat da o da en azından. Ben şuradaki kaleyi kırayım ya. Şu Yaroslav'dakini de kırabiliriz. Ne oluyor oğlum her yerde yine şey isyanları. Polonya'nın askerleri niye burada geziyor? Katolik isyancıları orada takılabilir. Kırım'ı da almayalım burada. İngiltere'nin şeysi gitmiş galiba, evet. Arada bir isyancı kesiyorum. Var mı personel union'lık? Yok. Buradan hemen şuraya. Burası ne alemde? Bluzer'e atar ona. Harbi Savaşı'na Çağatay falan gelmese rahat dalanır da Çağatay'ın durumunu bilmiyorum şu an. Boost bassam kırk beş diyor. Civil Stability de bizim hmm. Ceryan Wedding olmuş. Ha dur.
Ordu sürekli artıyor değil mi? Ne şöyle bölsem. Yani hiç gerek yok. Evet. O beş olur. Birine bir tane fazladan gitmesine gerek yok. Ben şöyle yapacağız. Bir tanesini çıkartıp sil. Bunu böl. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Tamam. Artık üç x'te durabilir. Burası da hala bir şey olmadı. Alta yine bir şey atamıyoruz. Ama bir şey değişti mi? Hayır. Boşu boşuna alınmış yer olarak kaldı bende.